Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de iğne oyasından bu güzel modelin yapımını göstermeye çalışacağım. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben model aralarıma sadece zürafa kullandım. 14 tane boş zürafa yaptım. Şimdi bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafama batarak bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi bu yuvamın içerisine batıyorum ve düğümümü şöyle sol tarafta sıktım arkadaşlar. Şimdi bu yuvamın içerisine 7 tane pırpır yapıyorum. Şöyle biraz büyük yapacağım pırpırlarımı. Bu boyda 7 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı da yapıyorum arkadaşlar. Evet, 7 tane pırpır yaptım. Şimdi hemen aşağıdaki zürafama batarak iniyorum. Aralarına ben 14 tane zürafa yapmıştım arkadaşlar. Zürafa yapmaya devam ediyorum. Tabii ki siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Zürafa sayısını biraz daha çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Oyamızın zeminini bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi üzerinin yapımına geçelim. Üzerinin yapımı için renkli ipimi iğneme taktım arkadaşlar. Ve bu yapmış olduğum pırpırların ilk baştakine bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. İlk baştaki pırpırıma ipimi bağlamış oldum. Şimdi bu pırpırımın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boylarda arkadaşlar 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi bir sonraki pırpırıma batıyorum. Bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde 3 tane pırpır da buraya yapıyorum. Bütün pırpırlarımızın içerisine tek tek batarak arkadaşlar üçer tane pırpır yaparak ilerleyeceğiz. Bu sırada bakın 3 tane de buraya yaptım. Bir sonraki pırpırıma batıyorum. Ve yine aynı şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün pırpırlarımın içerisini ben aynı şekilde üçer tane pırpır yaparak ilerleyeceğim. Tamamladıktan sonra üzerine yapımına geçeceğim. Bu şekilde bütün pırpırlarımın içini dolaşarak üçer tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi üzeri için ben açık renk ip kullanıyorum. İpimi iğneme taktım. Şimdi arkadaşlar ipimi ben pırpırlarımın dibine, yeşil pırpırımın içerisine düğüm atarak ipimi bağlıyorum.
Bu şekilde. Şimdi bu pırpırımın içine yapmış olduğum 3 tane pırpırın içerisinden tek tek iğnemi geçiriyorum ve bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu kısma 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Aynı yere batarak arkadaşlar 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle tekrar eklemek için geçtiğim ipe iniyorum. İpimi uzatacağım, aşağıya ineceğim böylece. Diğer pırpıra geçmek için kullandığınız ara ip arkadaşlar, pırpırın içerisi değil. Bu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, 3 tane pırpırımın içerisinden tek tek iğnemi geçiriyorum ve bir düğüm atıyorum. Ve bu pırpırlarımın topladığım yerden batarak 3 tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bugün ayarlayacağım elimle. Biraz büyük oldu. Bu şekilde 3 tane de pırpır yapacağım. Bakın yine aşağıya uzatıyorum ipimi. Ve bu kısma düğüm atarak aşağıya iniyorum. Arkadaşlar tekrar göstereceğim. 3 tane pırpırımı topluyorum iğneme ve bir düğüm atıyorum.
Topladığım pırpırların içerisine batarak 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Ve yine ipimi aşağıya uzatıyorum. Düğüm atıyorum. Bu sırada böyle arkadaşlar. Ben bu sırayı tamamlayacağım ve fiyonkumun yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben tamamını aynı şekilde yaptım. Şimdi fiyonkumun yapımına geçiyorum. Fiyonkum için ben şöyle bir çengelli iğne kullanıyorum. Her zaman. İpimi de iğneme taktım arkadaşlar ve ipimin ucunu tutuyorum. Bu şekilde çengelli iğneme 11 defa doluyorum ipimi. 2, 3, 4, 11 defa doladım. Şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Ve şimdi bu sarmış olduğum iplerin tam ortasından bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü ortalayacağım. Öyle sıkacağım. Bakın. Düğümümü güzelce sıktım. Fazla ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi oyamızı alalım tekrar. Şu şekilde ortadaki bırakmış olduğumuz zürafanın üzerine koyuyorum arkadaşlar. Ve bu zürafaya batarak bir tane düğüm atıyorum şu şekilde. Bir tane düğüm atıp fiyongumu tutturuyorum arkadaşlar. Hatta bir tane daha batacağım aynı yere sağlam olsun diye. Yine zürafadan geçerek bir düğüm daha atıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi fazla ipimi kesiyorum. Ve çengelli iğnemi çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde fiyonumuzu da yapmış olduk. Bir düzeltelim elimizle. Evet. Evet arkadaşlar, yapımını göstermeye çalıştım. İğne oyası modelim bu şekilde olacaktı. Gayet şirin görünüyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.